Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber Support'ta Xerath oynayacağız dostlarım. Şöyle hızlıdan itemlerimi aldım. Niyetim şöyle maske, uğursuz koruluk, e, gölge alevi gibi şeyler gitmek. Şöyle ürünlerimi de göstereyim. Hatta kızart falan girdim. E, ama yine bir oyunun gidişatına göre bir karar vereceğim dostlarım. Muhtemelen maske, uğursuz koruluk, hani yakan şeyler yapmaya çalışacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın dostlarım. Şöyle geçeyim. Gördüğünüz gibi ilk vuruş girdim. Papuç, e, Peksiment, Kozmik, Mana ve Kızart girdim. Tatlı, eğlenceli bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Xerath gerçekten güçlü. Çok uzaktan, çok uzaktan dürtebiliyor dostlarım. Ve çok güzel hasar çıkartabiliyor. Bunun bilgisini vermiş olayım. W'su dostlarım uzun süre beklettikçe şu açıda, yani şu kadar size öyle göstereyim veya şöyle göstereyim. Şu ekranı kapladığı kadar e, ileriye bir e, kanal şeklinde yıldırım diyeyim artık. Yıldırım atabiliyor. E, W'su da aynen yıldırımı belirli bir noktaya, e, şu büyüklüğü görüyorsunuz. Gerçi ben elimle ekranda gösteriyorum ama şu ortadaki büyüklük kadar bir ortaya yıldırım vuruyor ve gerçekten güzel hasarı var. E, E'si de stun atıyor dostlarım. Bilginiz olsun. Ultisi de şu haritada, mini haritada görürsünüz. Bu nokta içerisinde istediğiniz e, yere önce üçer adet sonra dört adet e, vurabiliyorsunuz. Oo, sağ sol doşluyor. Gel. Gel bir bakayım. Biraz senden altın alalım. Güzel vurdu. Güzel vurdu valla. Hadi. Hadi. Hangi birini doşlayacağım? Eskitirim seni var ya. Yok, bir şey yapamaz ya. Güzel. Ben yine potumu basayım bu arada. Ah, çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. Kai'Sa'yı oynatmıyorum şu an. Yine değdi. Yine değdi. Tamam. Güzel. Şifasını aldık. Şifasını aldık dostlar. Şöyle. Hiç oynatmazsınız. Yani ben biraz ileri dönük oynuyordum ama siz hiç oynatmazsınız. Gerçekten. Size öyle söyleyeyim. Aldım. Aldım dostum.
Tamam. Manam kalmadı. Manam kalsa mahvederim onu bu arada. Adam güzel doşluyor. Xerath'a karşı oynamış herhalde. Biliyor az çok. Tamam. Gelmedi. Güzel. Şurayı da iteyim. Hızlıdan gidelim dostlar. Tamam. Hadi be. Kankam biraz kötü müydü? Kötü oldu ya. Neyse. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. M F yalnız minyon yapamıyor gibi geldi bana bir tık. Bir tık. Bu ne lan? Kaç kişi onlar? Tamam, güzel. Tarayıcı almam lazım bu arada. Bir tarayıcı şart. Güzel. Sıkıntı yok. Uzaktan uzaktan oynarız. Güzel. Es gittim. Ah! Kankam niye öyle oynadın ki sen ya? Kötü oynadı bir tık. Bir tık kötü oynadı ya. Şu an killerin bende kalması ne kadar doğru bilmiyorum. Hadi be, değmedi. Kötü oldu. Çalma be kardeşim diyor. Kankam ölüyordun ölüyordun. Ya M F bir tık sıkıntı. M F biraz sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Wukong orada gördüm. Benim tarayıcı almam lazım çok acil. Ah, kötü oynadım. Biraz da M F alsın diye vurmadım doğrusu. Keşke vursaydım. Şuradan tarayıcımı alayım. Pembemi alayım. Şunu alayım. Pembeyi bu sefer şu ortaya atacağım. Rahat göreyim bunu ya. Twitch sıkıntı çıkaracak belli. M F bir totem atacak mı artık? Güzel. Al bunları şurada. Kanka M F de var ya. Adamı gıcık ediyor ha. Kanka oyna artık şuna ya. Ya kör olmayasın M F ya. Hiç mi oynayamazsın ya?
Hiç oynayamıyor bebe ya. Hiç oynayamıyor yani. Yok. Adam sıkıntılı, hiç oynayamıyor. <clears throat> Yani sürekli benim oynamam lazım. Bakalım nasıl olacak bu oyun. Adam minyon da yapamıyor. Kötü yanı o yani. Hiçbir şey yapamıyor. Çok sıkıntı adam ya. Çok büyük sıkıntı. Şöyle yapalım. Şöyle. Güzel. Bir tane vurduk en azından. M F'yi saldı adam. Ya artık pembeyi koruyorum ya. Yapacak bir şey kalmadı yani. Güzel. Abi sen minyon yapamıyorsun ki. Ah. M F hiç minyon yapamıyor ya. Çok kötü. Allah'tan Kai'Sa da yapamıyor ama. Yapacak bir şey yok. Ben bunlara pembe yetiştiremem böyle. Geri duracağım. Dakika on üç olacak kanka. seksen milyonu var. Hala ben iyi minyon yaptım diyor ya. Görüş totemi beş ya. Ya biraz bir şeyler yap ya. İşimiz zor. Dostlarım şunların hepsini dolduracağım. Tamam. Abi adama baksana nereye gitmiş ya, Allah belanı vermesin senin be çocuk. Allah belanı vermesin be senin. Yemin ediyorum Allah belanı vermesin be. Bu kadar mı kötü olursun ya? Bu kadar mı kötü olursun sen ya? Of of. Güzel vurdum. Al at konu ya. Tamam tamam. Şöyle. Şöyle. Allah.
Öldü. Öldü, öldü, öldü. Öldü. Kanka vallahi seni susturacağım. Senin kadar boş bir insan ben görmedim. Salak salak oynuyor. Tüm koridoru özellikle totemlerim dostlarım e, T V ile oynarken biraz görüş sağlayalım. Çünkü pembe attıkça kırıyor. Yapacak bir şey yok. Tüh. Nunu ne yaptın? Nunu ne yapıyorsun kardeşim benim? Oh. Oh oh oh. Vay be. Helal. Yok. Hmm, çok kötü. Şunu attım. Bunu attım. Oraya da totem kalmadı. Maalesef. Twitch çok dağılıyor ya. Aşırı dağılıyor. Abi baksanıza ya. Bakabilir misiniz ya? <laughs> Ya Allah aşkına bakar mısınız ya? Aa, Allah cezanı vermesin. <laughs> Sıçra attı adamın üstüne. <laughs> Oo, dayı sen muhteşem bir detaysın yemin ediyorum ya. Bakın şurada totem var mı ya? Abi muhteşem ya. <laughs> Güzel vurdum da artık oynayan olursa. Güzel. Vallahi güzel hasar çıkardım da. Heh. Bu burada ölecek yine. İkimiz de öleceğiz. Gerizekalı. <laughs> Dostlarım ultiyi benimki gibi yakında açmayın. Mümkün mertebe uzakta açmaya gayret gösterin. Güzel. Allah! Nereye gitti? Güzel. V P. Abi böyle oyna işte. Bak adam ne güzel oynuyor. Güzel. Güzel. Ben M F'yi saldım dostlar. Gerçekten çok kötü çünkü çocuk. Yapacak bir şeyim yok yani. Şuraya yardım var mı Nunu? Oyt. Combo berbattı.
Combo berbattı bu arada. Allah! Wow! <laughs> Güzel oldu. Güzel oldu. <laughs> Güzel güzel güzel. Güzel oynadım. Şu salağa baksana, support'u ölecek. <laughs> Çok kötü adam. Çok kötü. Adam aşırı kötü dostlar. Çok aşırı kötü. Ya benim hasarım az. Ben A D C iyi oynar diye düşündüm. Berbat oynadı. Çok kötü. Çok çok kötü yani. İlk A D C oynayışı olabilir çünkü. Benim tahminimce ilk A D C oynayışı. Yasuo gerçekten güzel oynuyor. Mordekaiser de çok güzel oynuyor. Helal olsun ikisine de. Çok güzel oynadılar. Güzel. Bak adam şurada. Şimdi bak. Güzel. Şöyle verebildiğine ver. Yanıyor onlar, yanıyor. Of of. Güzel. Mis değil miydi ya? Çok tatlı oynadık be. Dostlar muhteşem yakma hasarım var şu an. Çok muhteşem yakma hasarım var yani. Güzel. Tamam. Gel gel geri çıkalım kanka. Ben şuradan kaçayım. M F ne zaman öldü yine ya? Ben M F'den vazgeçtim. Seni ele alırız. Tamam. Şuradan base atayım ya. Ya da base atmayayım. Ejder'e görüş sağlayayım diyecektim. Oha. Çöktüler Ejder'e. Geldi adam ya. Adam geliyor. Oha. Aa, sade ultiyle. <laughs> Ananı avradını. Kaç oğlum kaç. Bunlar sapık, kaç. Bu Kong nasıl arkama döndü lan? Aha base attı. Kanka koş. Geldim. Koş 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 koş. Hah şurada.
Koş koş koş. Şöyle. Çok güzel. Gel kankam. Gayet tatlı bence ya. Daha bir iki yüz iki yüz elli altına ihtiyacım var. Şöyle biraz daha Mordekaiser'e destek atacağım o yüzden. Nasıl dostlarım, Xerath fena değil değil mi? Bence güzel. Ben seviyorum. Yani bilen bir A D C olsa, şu Kai'Sa benim yanımda olsaydı var ya, çizmiştim oyunu. Şans, yapacak bir şey yok. M F ı-ı. Muhtemelen A D C'ye yeni alışıyor belki ondan dolayı. Çünkü minyon daha yapamıyor. Çok kötü gerçekten. Allah. Öldüm ya. Önde minyon var. E atamıyorum dostlarım. Maalesef boşu boşuna öldüm. Yani minyon olduğu için E atamıyorum adama. Adam baksana cayır cayır oynuyor. Helal olsun be. Geliyorum Yasuo. Bekle önce bir tarayayım. Tamam geliyor. Bir anda döndük. Bir anda döndük. Abi ben burada ölmem değil mi ya? Nereye gitti be? Oha. Ha! Oha. Nereye gitmiş adam? Ben onları uzaklaştırdım. Tamam. Çok güzel. Koş. Çok tatlı. Ya bir yerden itmemiz lazım da nereden itelim onu bilemedim. Yasuo'yla beraber oynamaya çalışıyorum artık. Güzel. Canım çok az ya. Neden bu kadar az bilmiyorum. Oo. Güzel. Güzel. Allah. Allah, çıktım oradan. Vallahi çıktım oradan. Ölür müyüm? Allah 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 Allah. Burayı bitirelim. Burayı bitirelim. Burası sıkıntı. Neye öldüm? Oha, neye öldüm abi? Kaç saniye sonra öldüm? Güzel dostlar. Oyun burada bitti. Güzel güzel güzel. Gayet tatlı.
Şöyle bir Rabadon'umuzu da alalım. Hepinizin eline sağlık dostlarım. Gerçekten hepiniz güzel oynadınız. Karşı takım içinde diyorum. Kaysa falan da çok güzel oynadı. M F hariç hepsi çok güzeldi. Şöyle yirmi K yakın hasarımız var. Zaten A D C'mizin yirmi beş K hasarı var. Yani sonuç ortada görüyorsunuz. Çok kötüydü adam. Aşırı şekilde kötüydü. Aşırı aşırı kötüydü. Kaç kilimiz var? altı, on iki, on iki dostlarım. Ee, güzel yani, kötü değil. Gerçekten güzel. Yani M F ile bu oyun bu kadar oynanır. Size öyle söyleyeyim. Xerath olmasaydı bence bu oyunu tutamazdık. Gerçekten çok zordu. Ee, yine de inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.